Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Bugün neler yaptığımla ilgili bir video olacak. Hangi lige çıktım, hangi silahımızı geliştirdik, bunlarla ilgili bir video olacak. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. otuz altı milyona doğru gidiyoruz. Her bir videoda bir milyon bir milyon arttığımı düşünüyorum. Hemen şöyle gelelim, bir itemlarımızı gösterelim. Evet, silahımıza bir fot daha yaptık arkadaşlar. Bunu yetmiş sekize doğru götüreceğiz. yetmiş sekize doğru gidiyoruz silahımızda. Bir nitelik daha bastım. Kritik aktivasyonu, kritik hasar, kritik hasar çıktı. Bakalım bu nasıldı? Bununla da ilgili bir yorumunuzu bekliyorum. Nitelik oldukça denemeye çalışıyorum. Hangi nitelik daha yararlı olduğunu bana söylerseniz bütün e, tekliflere, tavsiyelere açığız. Söyleyemedim ya. Neyse. Kafalığı yetmiş yaptık. yetmiş ikiye doğru gidiyoruz. Evet, e, pelerinde altmış beş yaptık. yetmişe doğru gidiyoruz. E, bunları zaten bu şekilde kullanıyorum. Bunun P V P S D R artışını buradan kullanıyorum. Görkemlinin de buradan P V P S D R artışını kullanıyorum. Bunlar bu şekilde kaldı. Kemeri en sonunda bastık. Kemeri yaklaşık bir on beşinci denemede falan bastık. Ama kemer P V E çıktı. O yüzden buna şu an bir arttırma yapmadım. Çünkü bir kemer daha basacağım. Eğer P V P çıkarsa P V P devam edeceğiz. O yüzden bunu bu şekilde bekletiyorum şu an. Ama sonuçta L'yi bulduk on beşinci denemede. Kostümlere geldiğimizde kostümlerimiz şu an hala aynı. Bunu altmış iki yaptık. Üstüne bir üstünleştirme yaptık. Bunu da üstünleştirdik. Bu da altmış iki oldu. Bunları da üstünleştirdik. Bunların hepsi dördü de üstünleştirilmiş bir şekilde altmış iki level oldu arkadaşlar. Ve daha sonra hemen bir geri gelelim. Bir hediyelerimize bakalım. Güçlü giriş bonusunda kırk beşinci güne geldik. Hemen hediyemizi alalım. Şu elli beş günü sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü siyah nitelik biletinden, siyah taştan, karanlık taştan o Savdel'i bulmaya çalışacağım. Bu arada otuz altı milyon değilmişiz. Şeylerle otuz altı olmuşuz. O da ayrı. Neyse, bunları da alalım. Evet, şuna bir bakalım. Bunu alalım. Evet, loncamıza girelim. Bir hediyelerimizi alıyoruz biliyorsunuz. Lonca mağazamızda temizleme bileti alıyoruz ve D Y M sandığı alıyoruz. Büyücüyü yüz level yapmamıza az kaldı. Evet, P V P Duello'da elmasa çıktım arkadaşlar. Elmas ligindeyim. Dün sekiz tane üst üste zafer serisi kazandım. Zaten burada da gözüküyor. on yedi oynanıldı, on üç kazanıldı P V P kayıtları bu, bu sezon. Ve <clears throat> Elmas Ligi'ne en sonunda çıktım. Ve Elmas Ligi'nden de artık yavaş yavaş yukarılara doğru tırmanacağız. Elmas Ligi'nde şu an devam ediyoruz. Duello'da Elmas Ligi'ne çıktık arkadaşlar. Kademeli karşılaşmayı bayağı bir boşladım. Çünkü kademem de düştü. Bunu birazcık arttırmam lazım. Kademeli karşılaşmayı arttırmamız lazım. Ve hemen demirciye geliyoruz ve geçen gün işleme yaptığım bir şey vardı burada. Hemen göstereyim size şunları. Bunların süresi bitti mi? Bitmiş. Bunları al. Bakın bunları bastım geçen gün.
A artı artı silah ve zırh işle. Bu güzeldi. Bundan on tane bastım. yedi gün sekiz saat elli iki dakika yirmi iki saniye diyor ya. Yuh be. Bunun hepsini azaltsak ne yapıyor? altı güne düşürüyor. Bu haftaya anca bu çıkar. Buradan da güzel L ve L armor, L silah yapmak için. Bu da bir taktik arkadaşlar. Burada Necro yıldızı işleme materyali ölüm kapısındaki şövalyeden düşüyor arkadaşlar. Bundan biriktirin ve silahlı değerli taşı, silahlı değerli taşı biriktirin ve burada da silahlı değer taşı işletme materyalini, bunları biriktirin. Bundan bayağı bir ben güzel şeyler çıkardım. Çünkü hepsi A artı artı çıktığı için hemen S artı artı oluyor. S artı artı olduğu için de otomatikman direkt silahlarınızı ya da armorunuzu güçlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra katılım demetimiz, mola ödülümüz. Mola ödülümüzü de alalım. Evet, ne yapıyoruz? Sonsuzluk kulemizi yüz elli bir kata kadar otomatik bir şekilde basıyoruz. Ee, hemen maceraya bakalım. Günlük maceraya. Bu arada arkadaşlar e, maceraya geldiğimizde, ana maceraya geldiğimizde X X V olmam için tüm cüce kalesini çok zor aşamalarını üç yıldızla temizleyi sonuna kadar yaptım. Fakat şurada da hemen gösteriyorum. Son boss'u bir türlü kesemiyorum. Gördüğünüz gibi hepsini üç yıldız bitirdim ama son boss olmuyor şu an. Gücümüz yetmiyor. Son boss'u bir şekilde üç yıldız yapamıyoruz. Kaç kere denedim, iki yıldızda kaldım. O yüzden birazcık daha güçlendirme kasmam lazım. Bu son boss'u da bitirirsek çerçevemiz X X V olacak. Bir tane kaldı. Onu da artık birazcık zamana yaymak istiyorum. Andaçlarımız hala resetlenmedi. Bunlar bu şekilde duruyorlar. Buradan zaten bir tek paraları alıyoruz. Hemen diğer karakterlerimize bakalım. Büyücümüz bu arada doksan sekiz level oldu. Büyücüyü yüz levele doğru götürmeye başladık. Bir önceki talep ne ya? Büyücümüz doksan sekiz oldu. Hop. Şimdi birkaç tane daha kutu bulacağız ona. Kutu ayarlayacağız. Önce güçlü girişlerimize bakalım. Evet, özel güçlü sandığımız geldi. Artık alabiliriz. yirminci gün. Mola ödülünü X P seçiyoruz. Unutmayın bunu. Bedavadan X P. Giriş bonusumuzu alalım. Bunları böyle alalım. Şimdi oyuna girdiğinizde böyle bütün karakterlerinizde günlük olarak bunları biraz eziyet oluyor ama mecbur. Ne diyor? Yeterli altın mı yok? Ne oldu oğlum bu adamın altına? Bu adamın altında ne oldu? Altın yok mu? Eyvah. <clears throat> Evet, buna hemen bir altın kasalım. Altını kalmamış. Evet, günlük olarak altınımızı topladık. Hemen orada o altınımızı aldık. Bağışımızı yapıyoruz. Bunu bütün e, <clears throat> lonca üyelerimden istirham ederek istiyorum. Bunları yapın arkadaşlar. Ondan sonra buradan hemen D Y M sandığını alalım. D Y M sandığımızı alıyoruz. Hemen bunu da açalım. Evet, doksan dokuz olduk arkadaşlar. yüz level olmaya çalışan arkadaşlar bu şekilde olabilirler. Kasacakları adama D Y M sandığını topladıkları takdirde yüz levele doğru gidersiniz arkadaşlar. Evet, hemen Warrior'ımıza girdik. Hemen güçlü giriş bonusuna bakıyoruz. yirmi bir demiş. Hemen bunun da ödüllerini alıyoruz. Bunları bütün karakterlerinize yapıyorsunuz arkadaşlar. Biraz eziyet oluyor ama mecbur yapacağız. Bu oyunu oynuyorsak bunları yapmak zorundayız. Evet, bununkini de alalım. Lonca mağarasına girelim. D M sandığını alalım. Evet, bunun da işi bitti. Hemen ne yapıyoruz? Diğer karakterimize geçiyoruz. Hemen bunun da günlüklerini ayarlıyoruz. Bunun da özel güçlü sandığı gelmiş. Bunları Berserker'de açacağım. Main karakterinizde açın böyle özel şeyleri, kutuları. Çünkü hangi karakterinizi oynuyorsanız onu güçlendireceğiniz için onu açın. Her karaktere tutup da bunları açmayın. Zaten bütün karakterleri oynayamıyorsunuz bu oyunda. Kendinize sabit bir tane karakter yapıyorsunuz benim gibi. Yan karakterlerinizde de etkinlikleri ve böyle bonus ödüllerini takip edin arkadaşlar. Evet, daha sonra okçumuz da on üç milyona doğru gidiyor. O da güzel. Evet, bunun da bu gece bundan da kutu alacağız. Bu gece alacağız. Bunun X P'sini seçelim. Böyle böyle bunları ben hep level attırdım. Bunu da alalım. Evet. Senin de hemen günlüklerini alalım. Evet, biraz eziyet oluyor. Ben bunları her gün yapıyorum. Her gün yaptığım şeyleri size böyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Zaten çoğu kişi de aynı şekilde benim gibi böyle her gün bunlarla uğraşıyor. Dediğim gibi bu nasıl bir şey olmuş lan böyle? Ben bunu böyle yapmadım. Nasıl bir tip olmuş bu? Bu da on milyona dayanmış. Evet, buna da bir L silah bulduk geçen gün. Aynen, bak bunun kırmızı başlık beden giysisi bulmuşuz. Güzel, bak bunlara buna güzel şeyler bulmuşuz ha. Oo, kaç tane üstünleştirmek için şey var burada. Buna bayağı bir kıyafet çıkarmışım ben ya. Bunları üstünleştiririz de sonra. Bunu da bir ara oynayacağım. Buna da bir ara abanacağım. Hemen bunun da aynı şekilde burada on dört. Ya şimdi bir gün karışıklığı oldu. Bazılarını saldık birkaç gün. Önceden hepsi dengeli gidiyordu. Dengesiz gidiyor. Bunun da parası bitmiş. Oğlum bu paralara ne olmuş lan böyle? Paralara ne olmuş bizim böyle ya? Evet, buna da aynı şekilde alıyorum. Şimdi büyücüyü yüz level yaptıktan sonra cadıya başlayacağım. Cadıyı yüz yapacağım. Ona ondan sonra D M kutu toplamaya başlayacağız. Bunu günlük üç yerine beş altı yapsalar daha güzel olurmuş diye düşünüyorum. Tabii ne istediysek bu oyunda pek olmadığı için. Öyle abidik gubidik reklamlar yaparlar böyle. Bunun da hemen hepsini iste, tümüne gönder. Bağışımızı yapalım. Evet, bakalım bu kadar kutuyla yüz yapabilecek miyiz? Hemen bakalım. doksan dokuz oldu zaten. Hata nedir onu anlamadım ben. Bir sonraki talep işleniyormuş. on beş tane kutu biriktirdik. Basıyoruz. Aa, ucunda kaldı. Vay be. Ucunda kaldı be. Kaç lazım? Evet, bunu yapacağım. yüz yapacağım. Evet, son mu geliyor? Ve yüz level. Evet.
Evet arkadaşlar, en sonunda bunu yüz level yaptık. Darısı diğerlerinin başına. Güzel oldu. Ana maceramız da değişti. Hemen macera ödülümüze bakalım. Ana macera ne diyor? yirmi kez tesisatları birleştirirsen diyor, seni diyor şey yaparım diyor. Tamam. Bu ödülün ben bir kolayını bulmuştum. Tesisat birleştir diyor. Yani ne var elimizde? Şimdi bunun taktiği de böyle dandikleri tek tek. Yalnız niye bunlara es harcıyoruz ki? Vardır bunların dandiği. Şimdi kızarsınız bana yorumlarda. Ya abi Cengiz abi işte onun için S kullanılır mı dersiniz diye düşündüm ama mecbur kullanacağım arkadaşlar. Çünkü yok. Bakıyorum, iyi bakıyorum. Bazen gözümden kaçıyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, onlara S basacağım. Buradan hemen elmasları alalım. Şimdi devam ediyoruz. Neredeydi? Bunları da böyle aşağı atarsın, beni deli edersin. Para da yetmeyecek. Şimdi para da kasacağız. Bir de parayla uğraş. Para yettiremeyiz çünkü biz buna. Ha, bunun şeylerini aldık mı biz, andaçlarını? Ona bir bakalım. Bazen unutuyorum arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi unutmuşuz. Bunları paralar, bakın bu paralar bekliyor burada. Bunları unutuyorum. Aklıma geldi, iyi oldu. Hemen buradan çaktık. Kafadan hemen iki buçuk lira aldık. Birleştirmeye devam edelim. Ya yan karakterlerinizi mecbur oynayacaksınız arkadaşlar. Yorumlarda okuyorum, takip ediyorum. İşte ne yapacağız, ne edeceğiz diyorsunuz. E mecbur oyun bunu size oynatıyor. Oynamak istemeseniz bile mecbursunuz oynamaya. Sizi resmen mecbur bırakıyor arkadaşlar. Bunu diyor oynayacaksın arkadaş diyor. Yani tek karakterle nasıl ilerlersiniz? Bayağı bir zor ilerlersiniz, öyle diyeyim. Bir de zaten şey almak çok pahalı. Kurdan hesaplıyor bizdeki şeyleri. Bu arada etkinlik devam ediyormuş. Etkinliğe. Evet, şimdi bunları bir birleştirelim. Kaç tane oldu? İyi, bayağı olmuş. Birleştir. Aç hemen aç. Aynen. Fazla yapmışım zaten. Olmuş. Benim görüntü ayarlarımda kim oynadı ya? Evet arkadaşlar, bunun da macerasını aldık. Bir tane daha alacağız. Bir tane daha alacağız. Bir tane daha alacağız. Ve bir tane daha alacağız. Gördüğünüz gibi bir yüz level yaptık. Bir tesisat birleştirdik. yirmi üçe kadar geldik. on bir K'da elmas kastık arkadaşlar. Ve çerçevemizde X X üç oldu. Yani gayet hoş. Cüceyi de üç aşama yıldızlarını ilkinde temizlediğimizde on beş milyona zaten ulaşırız o ara. Ve gördüğünüz gibi on bir K elmas cepte. Diğer karakterlerimizde yüz level yaptığımızda gene aynı bu şekilde Altın ve para kasacağız arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Bu şekilde gördüğünüz gibi parayı ve elması bulduk. Bu elması ben dayanamam, harcarım. Neye harcarım? Ana karakterime girerim. Niteliği bekleyemeyeceğimi düşünüyorum. Şunu bir kere denemek istiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo, bu zor gelir be. Şunu bulmam lazım ya. Şunu bulmak istiyorum. Acaba ilk denememde bulabilir miyim? Bir kere deneyelim mi? Kızacaksınız bana gene elmas harcıyorsun abi diye. Bir kere deneyeceğim. Ne oldu? P V P Savdel artışı mı? Bir kere de. P V P Savdel artışı bir de. Çok iyi lan. Arkadaşlar tek attık. Nasıl olacak? Hem de yedi buçuk verdi. Oha, çok iyi lan. P V P sav artışı, P V P savdel artışı. Bulduk bunu ya. Hem de bir kere de buldum arkadaşlar. yedi buçuğu buldum, en yükseğini. Yorumlarda lütfen yazın arkadaşlar. P V P savdel artışı buldum. Bunun bana ne gibi bir yararı olur? Bana bir arkadaşımız yorumlarda çağ atlar abi karakterin demişti. P V P savdel artışını yedi buçuğunu bulduk. P V E serse-, sersemletme iyileşmesi o önemli değil. Ama burada P V P savdel artışını buldum arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Evet. Şimdi hemen bakıyoruz. Savdel artışımız burada dokuz. P V P savdel artışımız da yedi buçuk. Şimdi ben P V P yaparken hem buradan mı alıyorum savdel artışını hem de ikisinden de alıyorum değil mi? Onu bir bana söylersiniz zaten. Değerli yorumlarınızda. Şu an savdel artışımız yüzde dokuz olmuş. Ve ekstradan P V P savdel artışı almışız yedi buçuk. Güzel. Bunu bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Buna bir iki bin beş yüz elmas harcadık. Bakalım ne gibi bir değişiklikler olacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Hemen şurada ne yapalım? Hemen şuradan bir kutu açalım. Kutuları açalım. Bunları açalım. Güçlü özel sandıklarını açıyorum. Çat çat. Bu ne lan? Oo, tesisat sandığı. S artı beş milyon para verdi. S artı artı sandığı, giysi sandığı direkt diyor kafadan veririm diyor. Aç bakalım. Bu ne? Noel kafa giysisi iki bin yirmi. Noel bitti be ya. Neyse bunları da tek tek aç bakalım. Ne işte. Aç bakalım bunları da. Kemerleri toplayalım. Güzel. Bu dursun. Tesisat sandığı dursun. Miğfer altmış diyor. Evet arkadaşlar, P V P savdel artışını da bulduk. Bir arkadaş demişti, abi demişti, onu bulursan karakterin çağ atlar demişti. Acaba biz şimdi çağ atlayabilecek miyiz? P V P savdel artışını bulduk. Hem de yedi buçuğunu bulduk yani. Ekstradan savdel artışı kazanmış oluyorum herhalde bu şekilde. Yanlışsam düzeltirsiniz. Zaten onu bulmaya çalışıyorduk. Arkadaş da onu bulursan çok iyi olur, olur demişti. Onu da bulduk arkadaşlar. Ee, bu videomuz bu şekilde olsun gençler. Gördüğünüz gibi günlüklerimiz, işte yaptıklarımız. Zaten bu savdel artışı gece hep uykularıma giriyordu. Lan bunu nasıl kasacağız, bunu nasıl kasacağız diye. Videonun şansına buna tek attık arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.